<laughs>
Şimdi biraz süremiz var. O yüzden tahmin yapabiliriz.
Tamam.
Beyaz grupta zaten biraz düşüneceksiniz diye düşünüyorum. İlk maçımız Tarsus İdman Yurdu Bayburt Özel İdare.
Bayburt kazanır.
Bayburt kazanır.
Bayburt kazanır. Bursa Spor, Soma Spor.
Soma Spor kazanır. Hadi Burhanettin Hoca şu playoff'a gir. <laughs>
Berabere biter.
Ben Bursaspor'un kazanacağını düşünüyorum. Sivas Belediyespor, Menemen Futbol Kulübü.
Menemen kazanır.
Menemen kazanır.
Kümede kalır.
Menemen kazanır. Çorum FK, Isparta 32 Spor.
Sabaha kadar oynansın Çorumspor kazanır.
Çorum.
Evinde, o statta, hatta ben de giderim maça büyük ihtimalle.
Çorum şampiyon olur diyeyim ben de.
Aynen öyle.
<laughs>
Beraberlik olmaz, yetmez.
Esenler Erok Spor, Anagold Erzincan Spor.
Berabere biter. İki takıma da helal ya.
Esenler Erok.
Esenler Erok. Batman Petrol Spor, Arnavutköy Belediyesi.
Batman kazanır. Buna da çok eminim. Netim. Bu hafta
Berabere biter.
Batman kazanır. Hesilaç Afyon Spor, Şanlıurfa Spor.
<laughs> Urfa Spor kazanır.
Urfa kazanır.
Yani ben de Urfa'nın kazanacağını düşünüyorum. Amed Sportif Faaliyetler, Düzce Cam Düzce Spor.
Geldik Zurna'nın. <laughs>
<laughs>
Ahmet kazanamaz. <laughs> Öyle oluyor mu?
<laughs> Yok öyle olmuyor.
<laughs> Berabere biter diyeyim ya.
Beraberlik mi diyorsun?
Ahmet kazanır.
Ben de Düzce kazanır diyeyim. Ankara Spor, İnegöl Spor.
Buna da berabere diyeceğim.
Ben de berabere diyeceğim.
Ben ne diyeceğimi <laughs> bilemedim şimdi, ne desem ki. Ankara Spor kazanır diyeyim ben de. Şimdi Pazar Adıyaman maçı oynanmayacak. Yine Sarıyer Diyarbakır maçı da oynanmayacak. Sonraki maçım Serik Belediyespor, Teko Karacabey.
Berabere biter. Serik herkesin umudu. <laughs> Playoff'tan umudu berabere kalır.
Berabere kalır.
Ben Teko Karacabey'in kazanacağını düşünüyorum. Kırşehir, Etimesgut Belediyespor.
Ya Etimesgut da çok kötü abi ya. Geçen hafta görmedin mi? Nasıl maç kazanacak diyeceğim. Yeni kaleci şimdi şansıyla bir şeyler yapar mı diye düşüneceğim de. Kırşehir kazanır ya.
Ama şimdi Etimesgut Kocaeli ile oynadı yani.
Kırşehir kazanır abiciğim.
Kırşehir kazanır.
Ben beraberlik diyorum. Buca Spor, İskenderun Spor. İşte burada da zurna burada mı oluyor Erhan?
Yo yo, Burcu kazanır bu maçı.
Berabere.
<laughs> İskenderun kazanır. Kocaeli Spor, Kastamonu Spor.
Kocaeli kazanır ya evinde.
Kocaeli.
Şampiyonluk maçı. Turu böyle atarlar. Berabere bile bitmez.
Kocaeli kazanır.
Kocaeli şampiyon olur diyeyim o zaman ben de.
Beraberlik yarıyor.
<laughs> Uşak Spor, Bitexen Van Spor.
Yarıyor mu gerçi beraberlik? Yarıyor değil mi abi? Yarıyor. Evet, 6 puan var.
Yarıyor yarıyor.
Uşak Van.
Bu da gereksiz bir maç oldu bu hafta.
<laughs> Neden?
Vanspor ikinci hedefi yok. Playoff oynamayacak şey de yok. Berabere biter ya.
Vanspor kazanır.
Bana da Vanspor kazanır gibi geliyor. Fethiye Spor 1461 Trabzon.
1461 kazanır diyeceğim. Söylemiştim ya 5-6 hafta.
Fethiye kazanır.
Fethiye çok kazanıyor abi 3-4 haftadır yeter.
Ben de beraberlik diyeyim hadi. Baynet İnşaat Balıkesir Spor, Zonguldak Kömürspor.
Balıkesir evindeki son maçın ikinci ligdeki inşallah kazanır deyip tahminlerimi hata yapıp Balıkesir kazanır diyeceğim.
Berabere biter.
Bence de berabere biter.
Zonguldak 3-4 atar da normalde hadi Balıkesir'de bir şey yapalım. Ümidi şey Balıkesir kazanır diyeceğim.
Sen ne dedin ben anlamadım. Balıkesir kazanır. Sen beraberlik mi diyorsun?
Berabere dedim.
Ben de beraberlik görüyorum. Kırklareli Spor, Ankara Demirspor.
Bu da beraber biter.
Berabere biter.
Ben de şey diyorum. Ankara Demir kazanır diyorum. Tahmin bölümümüz ve panoramamızı da bitirdik.